Yarın nikah kıyılacak ama ortada hiçbir şey yok. Eda'ya bir yüzük bile alamadım.
Anlamıyorum. Sevdiğiyle evlenecek insanda biraz heyecan olur. Gözleri parlar. Ne bileyim kabına sığamaz adeta. Ama kusura bakma da ben Eda'da bunlardan birini bile göremiyorum. Hem zaten niye bu kadar acele ediyorsunuz ki? Mecburmuş gibi.
Selam.
Hoş geldin. Eda, iyi misin sen?
İyiyim. Sen iş görüşmesine gitmeyecek miydin?
Ee, gittim. Sonra Seval hocayla acil konuşmamız gerekiyor deyince buraya geldim. Hem bence o kadar önemli değil. Başka zaman da gidebiliriz.
Sen bilirsin.
Hayır yani ben... Ah, neyse. İyi misin sen? Hadi çıkalım buradan ha. Biraz hava alalım. Seval biz çıkıyoruz.
Görüşürüz Seval.
Neden? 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 Neden?
Selam. Yine ben.
Selam.
Harun'la konuştun mu? Hangi otele yerleşmiş biliyor musun?
Durup dururken nereden çıktı bu? Bilmiyorum. Aramaya cesaret edemedim ki. Benimle soğuk konuşursa diye korktum.
Aa, niye soğuk konuşacakmış canım? Gidiyorum diye kapına kadar gelip haber vermedi mi?
Evet öyle de...
E tamam işte. Seni kaybetmekten ödü kopuyor, inan bana.
Nereden çıkardın bunu?
Ben bu işlerde senden daha tecrübeliyim. Hem seni kaybetmekten korkmasaydı çoktan yüzüğü atardı. Ne mecburiyeti var ki?
Sanki burada değilmişim gibi hissediyorum. Sanki hiç yokmuşum gibi. Nefes bile alamıyorum.
Ne yapıyorsun? Kendine gel artık. Şoka girdiğinin farkında mısın? İnan bana Harun iki kadını birden idare edecek biri değil. Sakın bir daha aptallık yapma. Kendine de acımayı bırak artık.
Hiçbir şey olmamış gibi mi davranmamı bekliyorsun?
Hayır. Harekete geç. Mücadele et. Harun senin. Bunu kafana koy ve çek al onu.